Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kaç sene önce birincisini çektiğim soğuk espri videosunun ikincisini çekeceğim. Şimdiden battaniyelerinizi hazırlayın. Çünkü üşümeyin. Bu videoda çok üşüyeceksiniz. Hadi başlayalım. Zenginler et yerse fakirler ne yer? Hayal et. Sıcak buza ne denir? Hat ice. Hatice. Sıcak köpeğe ne denir? Hot dog. Tuz yiyen insana ne denir? 37. Uçan köpeğe ne denir? Hav uç. En güzel çay hangi dağda içilir? Çay bardağı. Evde tutulan takım hangisidir? Koltuk takımı. Adamın biri kitabı okurken ölmüş. Neden? Çünkü satır başına gelmiş. Adamın biri gülmüş, saksıya dikmişler. Adamın saçı kırmış, sakalı da çayır. Kiraz neden yıkanmaz? Çünkü kir az. Yeni yapılmış resme ne denir? Nev resim. Pil pile ne demiş? Biz please. Sizin şampuanınız namaz kılıyor mu? Benimki clear. Yağmur yağmış, karda peynir. Görüşürüz arkadaşlar. Esprilerim bu kadardı. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Şimdiden hepinizin yeni yılı kutlu olsun. Görüşürüz.